Evet tarih dostları, Kütahya'nın o meşhur e, tarihsel zaman tünelinde geziyoruz. Az önce size kalede göstermiş olduğum bin üç yüz yetmiş sekiz tarihli camiden bir yıl daha önce yapılmış bin üç yüz yetmiş yedi tarihinde yapılmış bir cami. Germiyanoğulları zamanında yapılan bu önemli eser aslında bin beş yüz yirmilerde burası Kasım Bey zamanında kurşunla tepesi boydan boya tamir edildiği için boydan boya hem tepesi hem de komple üst tarafı, bu açıdan dolayı da cami Kurşunlu Cami olarak da anılmaktadır. Şeyh Kutbettin ve Muhammed adına efendim yapılmış zamanında ama mimari pek bilinmeyen bin üç yüz yetmiş yedi yılında Germiyanoğulları zamanında yapılan bu caminin kitabesinde de biz okuduğumuz kadarıyla Sülüs yazısında üç e, sıra, üç şeyinde yapıldığı tarih olarak da bize bilgi vermektedir. Bakın size bunu paylaşacağım. Evet. Bahsettiğim gibi Kütahya'da Paşam Sultan Mahallesi'nde Kasımpaşa Camii olarak da bin beş yüz yirmideki Anadolu Beylerbeyi'nin isminden de alır. Sekizgen kesme taş üzerinde kurşunla kaplı olması, mihrap minber sonradan ilave edilmiştir. Size kısa bir yolculuk olarak şu kenardan da içini göstermek isteriz. Evet, bakın girdik. Evet. Evet, şu anda taş yapılarını ve Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Değerli tarih dostlarım, bakın son cemaat yerinden çıktık. Şu anda caminin merkezi bir kubbeyle en büyük kubbesini görüyoruz. Merkezi kubbe üzerine oluşturulmuş ve görmüş olduğumuz minber ve mihrap daha sonraki dönemde yapıldığına dair bilgiler var. Zaten şu anda baktığımız zaman taşlar bölgedeki devşirme eski yapılar üzerinden de olduğunu çok net bir şekilde görüyorsunuz. Evet, mihrabı caminin ve e, şu anda görmüş olduğumuz bir huzur veren bu eser bin dokuz yüzlü yıllarda bir takım Tamirattan geçse de en kapsamlı tamiratını bin beş yüz yirmide Kasım Paşa zamanında yaptırdığı için yaklaşık beş asırlık bir cami olduğunu da görebiliyoruz. Evet, şu anda sizinle bir çekim içi mekanında paylaşırken dışarıda buluşmak üzere görüşebiliriz.